Kimi zaman bir meydanda klarnet ve darbukalarıyla içli bir ezgiye eşlik eden, kimi zaman renkli giysileriyle elindeki çiçeği size uzatan, kimi zaman şen kahkahalarıyla etrafı neşelendiren çingeneler sadece toplumumuzun değil, Avrupa ve Orta Asya'nın da en çok bilinen topluluğudur. Onlar hakkında merak edilen pek çok soru ve şüphe vardır. Bu videoda çingeneler hakkında bazı bilgileri sizler için derledik. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. bir numara Çingene Tarihi. Çingeneler tarihleri boyunca her ülkede azınlık olarak yaşadı. Ezilen toplumların bile en çok ezdiği toplum oldu. Efsaneye göre Adem'den sonra İsa'dan önce iki kardeş evlenmişler. İki kardeşten üreyen nesil Çingene ismini almış. Ana yurdu Hindistan olmak üzere bütün dünyaya dağılmışlar ve yerleşmişler. Türkiye'de de bir iki milyon civarında oldukları biliniyor. Osmanlı döneminde dil, din, ırk ayrılıkları olmadığı için Türk'ü, Kürdü, Arabı, Ermenisi, Çingenesine eşit davranılmış. Hepsi reaya statüsündeydi ancak Avrupa ülkelerinde dışlandığı çok görülmüştü. Asıl vatanları olan Hindistan'ı neden terk ettikleri ise tam olarak bilinmiyor. Arnavutlar, Çerkezler, Gürcüler, Bulgarlar, Boşnaklar, Sırplar, Araplar gibi Romanlar da bir kavimdir. Romanlar ve Çingeneler ismi aynı olarak anılsa da aslında Romanlar Çingene kavminin bir parçasını oluşturur. iki numara Batıya Göç. Bin yıl önce Hindistan'ı kasıp kavuran büyük istila hareketleri ve savaşlar, Romanların atalarının bu bölgeden ayrılmasına neden görülmekte. Batıya doğru hareket eden bu kavimlerin kimi üyeleri gittikleri ülkelerin Çingene gruplarıyla kaynaşarak o ülkelere yerleşirler. Kimileri ise batıya doğru yolculuklarına devam ederler. Roman tarihinin ikinci aşaması Romanların Bizans İmparatorluğu'na ulaşmaları ile tanımlanır. Bizans İmparatorluğu'nun bugünkü Türkiye ve Balkanlar sınırlarında kalan topraklarında yaşayan Çingene kavimleri Hindistan'dan gelen Çingenelerle kaynaşırlar. Bu sürecin sonunda Romanes dili ve Roman kimliği ortaya çıkar. Kendilerine Roman adını veren ve Romanes dilini konuşan Çingeneler ilk olarak Bizans İmparatorluğu'nun özellikle Balkan topraklarında yayılırlar. üç numara Dileyince yaşama özgürlüğü. Çingeneleri sanılanın aksine yekpare bir grup olmayan Çingene toplumunun yazılı ya da sözlü bir tarihi yok. Yaşadıkları acılarla başa çıkmak için unutmayı kolektif bir sanat haline getiren bu insanlar geçmiş ya da gelecek değil, sadece içinde yaşanan an önemli. Hindistan'dan çıktıkları günden beri ne Hindistan'da ne de dünyanın başka bir yerinde bir anavatan kurma özlemine kapılmamış olmaları da bunun bir göstergesi. Aileyi devletten daha anlamlı bulan Çingenelerin vazgeçilmez önceliği ise tarih boyunca hiç değişmeden kalmış, diledikleri gibi bir yaşam seçme özgürlüğünü korumak.
dört numara. Hep azınlıkta kalmak. Dünya üzerindeki toplam Roman nüfusu hakkında halen kesin bir bilgiye ulaşılamamıştır. Romanların içinde yaşadığı ülkelerin verdiği bilgiler esas alınırsa dünya genelinde Roman nüfusu beş milyonun üzerindedir ve bu Roman nüfusunun yarıdan fazlası Balkan ülkeleri ve Batı Anadolu'da yaşamaktadır. Ancak Romanların Balkanlar ve Batı Anadolu dahil olmak üzere yaşadıkları bölgelerin hiçbirinde çoğunluğu oluşturdukları hiçbir toprak parçası yoktur. Sayıları elli bini geçmeyen Roman mahalleleri dışında Romanlar tüm yerleşim birimlerinde sayıca azınlık konumundadırlar. beş numara. Dünya Romanlar Günü. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Londra'da toplanan birinci Dünya Romanlar Kongresi, Roman tarihinde bir dönüm noktası olarak kabul edilebilir. Bu kongrede dünya romanlarını temsil eden bir simge belirlenmiş ve tarihte ilk kez Roman toplumunun uluslararası arenada temsil edilmesi yönünde bir girişim başlatılmıştır. Kongrenin Çingene adının tümden reddi gibi eleştirilmesi gereken kararları olmakla birlikte, Çingene evrensel milletinin bir parçası olarak Romanların kavim kimliklerini geliştirmeleri noktasında son derece önemli bir yeri olduğunun altı çizilmelidir. Kongrede kabul edilen simge son derece büyük bir hızla Avrupa'nın her yerinde yaşayan Romanlar arasında yaygınlaşmakta ve Romanların birlikte yaşadıkları toplumlar tarafından da kabul görmektedir. sekiz Nisan'da mutlaka Romanlar Günü kutlanır.